Festival. Evet, yani biz de ilk geliyoruz ama gördüğümüz kadarıyla gerçekten yer, yerel ürünler hepsini sergilemişler. Sergiler de şey yapılmış, yani iyi çalışılmış. Kolay gelsin, bereketli olsun.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Kolay gelsin.
Teşekkür ederiz.
Bu Antep'ten mi geldi?
Evet, Gaziantep.
Gerçekten.
Evet.
Oo, güzel ya. Bu sene bu sene çok geniş ama farklı değil mi böyle yani yerel ürünlerin, kendi ürünlerimizin pazarlanması veya gösteriş açısından daha yeni geldik biz de. Yani bakacağım sonuna kadar ama güzel görünüyor değil mi?
Tabii, tabii. Evet. <laughs> Teşekkür ederim. Ya şöyle, biz kendi kültürümüze ait olanları zaten tüketiyoruz ama burada çok fazla göçmen var. Kendi yöresine ait bir şeyler de arıyor. Yani bir memurdur, bir doktordur, Antep'in salçası, Maraş'ın sucuğu gibi arada şeyler de var.
Evet.
Damak tadımız zengin ve geniş olduğu için hepsine yer vermeye çalışıyoruz.
Güzel. Hadi bereketli olsun.
Teşekkür ederiz. İkram edelim size de bir şeyler.
Kolay gelsin. Teşekkür ederim. Evet. Bu sene festival herhalde büyük, bayağı güzel oluyor değil mi?
Gayet güzel oluyor, memnunuz. Çok güzel, eğleniyoruz.
Evet.
Tatlı, ticaretimizi yapıyoruz. Gayet güzel.
Evet. Maşallah etler hazır.
Evet, etlerimiz tartılıyor, dönerimiz hazır. İnşallah biraz sonra başlarız sunuma.
Evet. Hadi bereketli olsun.
Teşekkür ederim.
Merhaba. Siz çay, çay mı satıyorsunuz?
Çay, gözleme.
O hani gözlemeler burada mı oluyor? Tamam. Hadi bereketli. Dondurmacıya gidiyorum. Evet, dondurmacı. Et yemeden geldik vallahi. <laughs> Hayır. Hayır. Et.
Şahin burada.
Ya şimdi dondur. <laughs> Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Hadi bakalım. Tut şöyle ha. Bak benim yardımcım geliyor.
Böyle başla dediğim zaman siz koşarak o mendili alacaksınız.
Evet. Şimdi biraz Çilek Festivali ama şu anda çok ilginç yani deniz ürünü midye var. Midyeyi biz denizde bile zor görürken bu güzel kızlarımız ne yapmışlar? O midyeyi bir yerden bulmuş getirmişler. Ve burada midye sevenlere ne yapıyorlar? Hizmet ediyorlar. Evet. Biraz konuşur musunuz? Nasıl, kimin aklına geldi bu?
E, biz zaten bu işi yapıyorduk. E, Panayır'da da vardık. Bugün buraya da açalım dedik. Kimseyi göremeyince getirdik.
Evet.
Bir, bir taraftan da midyeyi tanımış oluyoruz değil mi?
Merhaba.
Efendim?
Bir taraftan da midyeyi tanımış oluyoruz yani. Şimdi denize yakın olmayan yerlerde, buralarda midyede belki de bakarsınız bir göl olur, orada da midye de yaparlar. Hadi kolay gelsin, bereketli olsun.
Teşekkürler.
Hadi sağ olun.
Açayım mı?
Evet, festivalde şu anda e, maskot olarak güzel şekilde bizim iki güzel kızımız var. Babası da onların yanında ama buradaki eğlenceler, e, salıncaklar veya diyelim ki diğer oyuncaklar para alınmadan yapıyorlar. Öyle değil mi?
Evet.
Parasız değil mi buradaki?
Evet doğru.
Evet. Neler var mesela? Sizlerin sevdiğiniz hangi oyuncak var?
Söyle kızım. Hangisi var?
Evet.
Zıp, büyük zıp zıbımız var. Küçükler var. Küçüklere göre hepsi var.
Evet.
Belediye başkanımızdan teşekkür ediyoruz. Böyle bir festival yardımcı olduğu için.
Evet. Sade bu çilek yemek için değil, çocuklar için de eğlence.
Evet. Güzel bir eğlence oluyor.
Onların, evet evet.
Güzel bir coşku oluyor.
Onlar da ne güzel gülüyorlar bak, mutlu oluyorlar değil mi?
Evet.
Böyle her hafta babaları böyle bir yere getirseler daha mutlu olacaklar.
Aynen güzel.
<laughs> İnşallah.
İnşallah devamı gelir.
Hadi kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Size de kolay gelsin.
Sen düşürdün uçurtmayı.
Hazır mıyız?
<laughs>
Süper. Hazır mıyız? Bir, iki, üç. Üç, iki, bir. Koş. Düştü düştü. Kaç kaç oldu? Hadi hazır mıyız? Mendili verelim. İki, bir. İki, iki oldu. Çık. Çık çık. Kız çıksanıza. Hazır mıyız? Çık demedim ya adam. <laughs> Hazır mıyız? Bir, iki, üç.
E hani yakalamadı? Beş dört oldu. Bir. Hadi yerimize geçelim.
Alev alev yanar içimde. Saçının kokusu
Bir, iki, üç.
Yanımda deli gibi döner dururum. Dolaşırsam ki hayalin hala dilimde.
Altı dört oldu. Burası değil mi altı?
Aldatma kendini.
Hazır mıyız? Bir, iki, üç.
Eskisinden de beter. Gel gel sarışınım gel. Gel sen.
Evet.
Motorları tanıtacağım.
Evet.
Motorları söyleyeceğim.
Şu anda Çilekli Festivali'ndeyiz ama festival o kadar geniş ki kavun, karpuz, midye bile var denizden. Ama şu an farklı bir şey ben de almak istiyorum böyle. Bu akülü arabalar var. Onları buraya getirmiş. Burada da e, sunan arkadaşlar var. E, onlara bir selam verelim. Merhaba. Festival nasıl?
Nasıl abi?
Yani
Festivalde her şeyimiz var çok şükür. Bir problem yok.
evet.
Motor biz de biz de motor getirdik. Motorları tanıtıyoruz.
Evet. Zaten günümüzde artık bu tür elektrikli veya akülü arabalar biraz daha...
Elektrikli araçlarımız daha da gelişti, daha da aktif hale geldi. Daha ne bileyim hani her türlü kullanım amacına biz de burada çilek için, e, tarlaya gitmek için, herhangi bir şey için, gezmek için her türlü aletlerimiz ve elektrikli araçlarımız, elektrikli motorlarımız, her şeyimiz var.
Evet. Nasıl ilgi gösteriyorlar mı?
Geldiğimizden beri ilgi güzel.
Evet.
Yani satış, satışlarımız da çok güzel.
Yeriniz nerede? Pamukova mı veya Pamukova'dasın?
Pamukova'da Peker, Peker Otomotiv, Peker Ticaret olarak Küba, R K S, Aurora, bütün markalarımızda hemen hemen her türlü markalarımızda elektrikli, benzinli bütün markalarımızı satışı sunuyoruz.
Evet. Evet. Çok güzel araçları var ya. Ben de almak istiyorum da şöyle bakayım biraz.
Araçlarımız güzel, elektrikli, lityum akülü,
Evet. Bunlar akülü mü?
akülü, lityum akülü hepsi.
Hmm, evet.
Benzinlerimiz de var. Benzinlerimiz. Bunlar bunlar benzinli motorlarımız da var.
Oo. Evet.
Bunların hepsi lityum akülü. Bizim e,
Şu daha çok ilgimi çekti ya. Böyle sanki dört çarpı gibi bu. Değil mi yani? Dört teker önde.
araçlarımız e, şimdi burada ki zaten en büyük amacımız şey, Çilek Festivali'nde bunu e, tarladan da topraktan da olsa arkadaş çileklerini atar, toplar getirir. Bir herhangi bir traktöre gerek duymaz yani.
Mesela ben benim ceviz çiftliğim var. Şimdi orada ben bunları cevizimi dört torba koysam aşağıdan yukarıya çeker.
Tabii ki tabii hiç problem yok. Zaten üç bin watt, üç bin watt şey var, gücü var.
Ya öbür... Evet.
Kuvvetli, çok kuvvetli. Seni her yani tarladan, topraktan her yerden çıkarır getirebilir.
Evet.
Problem değil.
Kaç lira yavrum?
Efendim?
Fiyatı.
Bunun fiyatı şey. Bunun fiyatı ne kadar?
Evet.
yüz elli beş bin lira amca. Nakit fiyatı.
Yokuş çıkıyor mu? Yokuş.
Çıkar. üç bin watt. üç bin üç bin beş yüz watt.
Elektrikli herhalde.
Tabii. Altı akülü, lityum akülü. Altı akülü bütün yokuşlar yokuşlar her tarafa çıkabilir. Problem değil. iki bin beş yüz üç bin watt motoru var.
Şey, motor gibi mi kullanılıyor?
Tabii tabii tabii. Elektrikli. Bataryasını şarj ediyorsun. Hani <clears throat> dört saatte beş saatte lityum akü zaten. üç saat dört saat gibi kısa bir zamanda şarj edip istediği yere çıkabilir.
Olur. Hadi kolay gelsin bakayım.
Sağ ol, hoş geldiniz hocam.
Biz Çilekli Festivali'ne geldik. Çilekli Köyü değil mi burası?
Hoş geldiniz sabah. Çilek köyü.
Evet. Çileğin merkezi değil mi burası?
Çileğin merkezi.
Çok eski zamanlarda ne yaptılar? Burada çilek ekmeye başladılar.
Hocam çok eski zamanlardan beri normalde önceden tarlaya dikerdik biz bunu.
Büyükler. Evet.
Naylonunu yapmazdık bunu.
Evet.
Bu zamandan beri geliyor yani bu.
Ama şu anda şimdi biraz daha büyümüş, işte geniş, genişlemiş. Yani burası pazar alanına dönmüş yani güzel.
Pazar alanına dönüştü.
Evet.
Türkiye'nin her yerine burada, buradan çilek gidiyor hocam.
Evet. Şöyle bakalım. Görelim çileklerimizi. Şu an kaç paradan gidiyor?
Hocam yüz elliden veriyor şu anda çileği kilosunu.
Evet. yüz elli. Evet. Gözleme var. Her şey var burada bugün ya, değil mi? Çilek var. Esas çilek festivali ama çilekten başka çok daha güzel şeyler de var. Üzüm var. Evet, şu anda bakıyoruz çileklere. Domates var.
Yerli domatesimiz var.
Evet.
Yerli domatesimiz var.
Yerli, yerli domates. Evet.
Yerli tohum.
Yerli biber. Evet. Çok güzel bir festival oluyor değil mi bugün? Senede bir defa yapılıyor değil mi bu?
Senede bir defa yapıyor hocam.
Evet.
İki gün yapıyoruz.
Evet.
Bu sene üçüncü senesi. İnşallah devam eder böyle.
İnşallah. Hadi bereketli olsun.
Allah razı olsun. Allah'a emanet.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederiz.
Bu gözleme yedik, çok da güzel oldu.
Afiyet olsun.
Evet, çok teşekkür ediyorum. Nasıl festival, nasıl?
Festivalden çok memnunuz. Herkesi bekleriz.
Evet. Devamı gelsin değil mi?
Gelsin.
Sadece sadece Çilekli değil, burada üç tane daha köy var.
Her sene olsun. Tabii tabii.
Hüseyinli var, Kemaliye var, Eskiyayla, Bakaca, hepsinden bekliyoruz değil mi?
Evet. Evet. Bütün, bütün her şeyimizin festivalini yapalım.
Tamam, hadi. Kolay gelsin.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Herkesi bekleriz.
Tamam. Merhaba, kolay gelsin. <laughs> Evet, bugün biraz geç kaldık.
Evet.
Ama çok güzel yani, değil mi?
Teşekkür ederim.
Evet, ne diyorsunuz festivalle ilgili?
Festival çok güzel, çok neşeli. Maşallah.
Evet.
Bursa'dan, Bilecik'ten, hiç kim, Adapazarı'ndan kimse kalmamış. Herkes burada bugün. Öyle
Evet ya, zaten şu an hala geliş devam ediyor.
bayağı bir yoğunluk var. Otoparklarda yer yok. Esnafın yüzü gülüyor.
Evet, bunun devamı gelsin diyoruz değil mi?
Yani senede bir değil de iki yapsak daha güzel olacak.
Diğer köyler de var. Onlar da yapsınlar. Onlardan da istiyoruz.
Yani
Ama şu güzel güzel yemeklerinizi şöyle çekeyim. Baştan şöyle tanıtabilir misiniz? Şu ipçi köfte bizim Anadolu'nun güzel şeyi.
bu içli köftemiz. Evet, biz Gaziantep'ten misafir geldik buraya.
Evet.
Biz Gaziantep'teyiz.
Evet.
Biz buraya Gaziantep'ten misafir geldik.
Evet, tanışıyoruz zaten. Kızınız mı?
Yeğenim benim.
Yeğeniniz. Yani sağ olsunlar. Evet, eller, ellerine sağlık. Gerçekten çok lezzetli oluyor yani bu yerli ürünlerimiz. <laughs> Ay, şöyle yapalım. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Dur şöyle, şöyle teyze ikram edelim. Onu bırak.
<laughs> O, tamam, onu da eşime vereyim.
Tamam.
<laughs> Hadi kolay gelsin.
Afiyet olsun.
Çekim yapacağım şeyde. Hadi sağ olun. Hoşça kalın. Sağ olun.
Buyurun efendim, hoş geldiniz efendim, buyurun. Köfte ekmek, sucuk ekmek, tavuk döneri buyurun. Kumda kahvemiz var efendim. Buyurun. Elini bak poz verin Erdi Bey. Bir poz verin.
Evet. Kolay gelsin.
Sağ olun.
Nasıl festival, iyi gidiyor mu?
Çok güzel, çok memnunuz.
Evet. Neler söylüyorsunuz? Veya yetkili...
Bol hemşerilerimizi, civardaki hemşerilerimizi, herkesi bekliyoruz.
Evet.
Döner ekmek, köfte ekmek, kumda kahve.
İnşallah. Ve devamını istiyoruz. Sadece bu Çilekli değil, Kemal'e var, Hüseyinli var. Hep yapsınlar değil mi?
Bence de her sene yapılmalı.
Evet.
Bütün ilçeler, köyler yapılmalı.
Evet. Kolay gelsin. Bereketli olsun.
Herkesi bekleriz.
Kolay gelsin. Sen pilavcı mısın? <laughs> Merhaba. Güzel görünüyor ama pilavın. Evet, festivalle ilgili bir iki cümle söyler misiniz? Nasıl, güzel oluyor mu festival?
Ee, güzel, eğlenceli.
Güzel değil mi?
Güzel tabii.
Tamam, hadi. Kolay gelsin. Evet, bir de dönerciye gidelim. Evet. Kolay gelsin.
Sağ ol abim.
Nasıl festival, iyi gidiyor mu?
Hoş geldin abi.
Hoş bulduk. Pamukova Haber.
Gördüğün gibi çalışıyoruz.
Abi şöyle bıraktım pilavı.
Evet.
Aytaç, biraz çekelim gölgeye sence?
Kolay gelsin.
Ne dersin?
Hı?
Az az.
Şık olayım böyle.
Sen zaten yakışıklısın ya. Dur bakayım şurada. Kumda kahve, vakıflar, limonata, çay.
Nerede durayım?
Şeye gir.
Evet. Kadraja giriyorsun. Evet. Nasıl festivalle ilgili bir iki bir şey söyler misiniz?
Valla çok güzel olmuş. Üçüncüsü olmuş.
Evet.
Bu sene de Eylül ayında olması daha da güzel olmuş.
Evet.
Onu da memnun kaldım. Valla eli, emeği geçen herkese Allah razı olsun. Çok güzel olmuş.
Evet. Bir de şimdi hep hep yerli ürünler yerli elle yapılıyor ya, gerçekten çok lezzetli, aradığımız tat var.
Tebrik ediyorum. Evet, onlar daha güzel. Bir de tabii yerinde olduğunda güneşi de görmüş. Lezzeti falan süper.
Evet.
Herkesin emeğine sağlık.
Devamını bekliyoruz.
Devamını bekliyorum inşallah.
Burada Hüseyinli var, Kemal'li var, Akçakaya, herkes yapsın diyoruz.
Valla bir tek burada Çilekli de var galiba.
Evet.
He, ama onu da şey yapıyorum ama Kemaliye'de de olsa orada güzel. Yani müsait, orada müsait bildiğim kadarıyla.
Artık darısı onların başına.
Darısı ondan başladı hocam.
<laughs> Hadi.
Tamam.
Teşekkürler. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Hadi.
Huri ablamızı tebrik ediyoruz. Kıymetli belediye başkanımıza çok teşekkür ediyoruz.
<laughs> Ama o kadar yeter.
Haydi çocuklar, herkes sahneye. Transformers efsanesi Bumblebee Optimus Prime sizleri bekliyor.
Evet, ben de Pamukovalıyım. yirmi beş yıldır Pamukova'da ikamet ediyorum. O yüzden Bugün burada olmaktan son derece onurluyum, gururluyum. Emeği geçen başkanlarımız, Pamukova Belediye Başkanımız, Büyükşehir Belediye Başkanımız olmak üzere tüm emeği geçen herkese güzel bir alkış alabilir miyiz? Böyle bir güzel festivalde bizleri buluşturdukları için. İnşallah bu programların devamı gelsin. Her zaman destekleyelim, yanlarında olalım başkanlarımızın. Bir saat beraber olacağız. Güzel şarkılar okuyacağım sizler için. İstekleriniz varsa onlara da yer vereceğiz. Yoksa kafamıza göre takılacağız.